Arkadaşlar merhaba. 21. dersimizde gerçek sayılarda tanımlı mutlak değer fonksiyonlarının özellikleriyle devam ediyoruz. Hazırsanız dersimize geçelim. A, B, C eleman reel sayılar olmak üzere gerçek sayılarda tanımlı ax artı b artı c, ax artı b tabii ki mutlak değer içinde artı c, hx eşittir mutlak değer içinde ax artı b eksi c şeklindeki fonksiyonların grafikleri çizilirken mutlak değer ax artı b fonksiyonundan yararlanılarak çizilir. Bakalım şimdi nasıl bir işlem yapıyoruz. Öncelikle ax artı b mutlak değer içinde ax artı b fonksiyonunun grafiğini çiziyoruz. Burada tabii eksi b bölü a bizim x eksenini kesen noktamız olacak. B de y eksenini kesen noktamız olacak. Ax artı b mutlak değer içinde artı c fonksiyonunun grafiği çizilirken de mutlak değer ax artı b fonksiyonu c birim yukarıya ötelenerek çizilir. Yani ax artı b fonksiyonunu çizeceğiz. Şu kırmızıyla gösterdiğimiz fonksiyon. Bunu c birim yukarıya ötelediğimizde, yani y eksenini kestiği noktayı b artı c olarak güncellediğimizde ax artı b artı c fonksiyonunun grafiği çizilmiş oluyor. Mutlak değer ax artı b artı c fonksiyonunu çizmiş oluyoruz. Şimdi ax artı b mutlak değer içinde eksi c fonksiyonunun grafiğini çizerken yine ax artı b mutlak değer ax artı b fonksiyonunu çizmiş oluyoruz. Daha sonrasında da bu fonksiyonu c birim aşağıya ötelediğimizde mutlak değer ax artı b eksi c fonksiyonunun grafiğini çiziyoruz. Yani yine eksi b bölü a x eksenini kestiği nokta oluyor. B noktası yine y eksenini kestiği nokta oluyor. Bu grafiği çizdikten sonra grafiği olduğu gibi hiçbir şeyi değiştirmeden c birim aşağıya ötelediğimizde artık y eksenini b eksi c noktasında kesiyor grafik ve eksi b bölü a'yı da yine şurada c birim aşağıya ötelemiş oluyoruz. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Ax mutlak değer ax artı b artı c fonksiyonunun grafiği çizilirken ax artı b fonksiyonunun grafiği y ekseni boyunca c birim yukarıya ötelenir dersek doğru bir kural çıkarmış oluruz. Aynı şekilde yine ax artı b mutlak değer içinde eksi c fonksiyonunun grafiği çizilirken mutlak değer ax artı b fonksiyonunu y ekseni boyunca bu kez c birim aşağıya ötelersek yine mutlak değer ax artı b eksi c fonksiyonunun grafiğini çizmiş oluruz. Şimdi yine A, B, C eleman reel sayılar olmak üzere gerçek sayılarda tanımlı eksi mutlak değer ax artı b artı c veya eksi mutlak değer ax artı b eksi c fonksiyonunun grafiğini çizerken de yine benzer bir işlem yapıyoruz. Bu kez mutlak değer Eksi mutlak değer ax artı b fonksiyonunun grafiğini çiziyoruz ve onun üzerinden işlem yapıyoruz. Yine artı c'si varsa c birim yukarıya öteliyoruz. Eksi c varsa yine y ekseni boyunca c birim aşağıya öteliyoruz diyebiliriz. Zaten eksi mutlak değer ax artı b'yi çizerken de ax artı b'yi çiziyorduk ve onu simetriğini alıyorduk x eksenine göre. Burada yine eksi b bölü a x eksenini kestiği nokta olacak. Eksi b bu kez. Çünkü neden? Mutlak değerin tersi, yani eksi ax artı b olduğu için x eksenine göre simetriği alınmış bir fonksiyon olması lazım. Yani normalde eksi b bölü a zaten sabit kalıyor. Bu b noktasında keserdi y eksenini ama x eksenine göre simetriğini aldığım için bu kez fonksiyonun eksi b noktasında kesecek diyebilirim. Daha sonrasında eksi mutlak değer ax artı b artı c fonksiyonunun grafiğini çiziyorsak bu çizdiğimiz grafiği olduğu gibi y ekseni boyunca c birim yukarıya ötelediğimizde bu fonksiyonun y eksenini kestiği nokta eksi b artı c noktası olacaktır bu kez. Devam edelim. Bu kez eksi mutlak değer ax artı b eksi c fonksiyonunu çizeceğiz. Ax artı b'yi çizerken yine eksi b bölü a x eksenini kestiği nokta bu sefer negatif işaretli olduğu için, önünde negatif işaret olduğu için eksi b noktasında kesecek. Ve biz bu kez fonksiyonu c birim aşağıya ötelememiz lazım. Yani eksi b eksi c noktasında kesiyor olması lazım y eksenini fonksiyonumuz. O zaman şöyle bir kural çıkarabiliriz. Eksi mutlak değer ax artı b artı c fonksiyonunun grafiğini çizerken bu fonksiyonu y ekseni boyunca c birim yukarıya öteleriz. Eksi ax artı b mutlak değer içinde eksi c fonksiyonunun grafiğini çizerken bu kez eksi mutlak değer ax artı b fonksiyonunun grafiğini y ekseni boyunca c birim aşağıya öteleriz diyebiliriz. Burada f r'den r'ye olmak üzere mutlak değer 2x eksi 4 artı 3 fonksiyonu verilmiş bize ve f2 ve f-2 değerlerini bulmamızı istiyor. Fonksiyonda f2'yi bulurken x yerine 2 koymamız gerekiyor. F2'yi yazalım öncelikle. Yine mutlak değer x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Eksi 4 artı 3 yani 4 eksi 4 artı 3'ten mutlak değerimizin içi 0 oluyor zaten. Dolayısıyla f2 fonksiyonun değerini 3 olarak hesaplayabiliriz. Şimdi f-2'yi hesaplayalım. F-2'ye baktığımızda mutlak değer 2 çarpı eksi 2 eksi 4 yapacağız bu kez. Artı 3.
Burası eksi 4, eksi 4 artı 3 olacak. Yani mutlak değer eksi 8 artı 3'ten mutlak değer içerisinde negatif bir sayı olduğunda pozitif olarak çıkıyordu. Burası 8 olacak. 8 artı 1'den f eksi 2 değerimizin 11 olduğunu görüyoruz. Şimdi f2 ile f eksi 2'nin toplamını istemiş. F2'ye 3 demiştik. F eksi 2'yi de 11 bulduk. 11 artı 3'ten bu işlemimizin sonucu 14 olarak hesaplanabilir. F 3'ten 11'e tanım kümesi fonksiyonumuzun reel sayılara gitmek üzere fx eşittir mutlak değer 4x eksi 32 fonksiyonu veriliyor. Buna göre fonksiyonun tanım kümesini bulmamız isteniyor. Görüntü kümesini bulmamız isteniyor. Birebirliğini incelememiz, fonksiyonun sıfırını bulmamız, maksimum ve minimum noktalarını bulmamız, artan ve azalan olduğu aralıkları bulmamız isteniyor. Şimdi tanım kümesini zaten burada bize soruda belirtmiş. Tanım kümemiz 3'te 11 kapalı aralığı içerisinde. Fonksiyonumuzun görüntü kümesi fonksiyon reel sayılara olduğu için reel sayılardır diyebiliriz görüntü kümemize. Fonksiyonun sıfırı mutlak değerin içerisine sıfır yapan değer, yani 4x eksi 32 eşittir 0 alırsak 4x eşittir 32, x eşittir 8 değeri fonksiyonumuzun sıfırı olacaktır. Birebirliğini inceleyelim. Arkadaşlar mutlak değer fonksiyonlarımız birebir değildi. Çünkü x'in belli başlı değerleri için aynı değere götürdüğü değerler oluyordu. Dolayısıyla fonksiyonumuza birebir diyemeyiz. Yani birebir değildir. Mutlak değer fonksiyonu olduğu için birebir değildir. Şimdi arkadaşlar fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarına baktığımızda x eşittir 8 değeri için fonksiyon zaten 0 değerini alıyordu. Dolayısıyla burada alabileceği zaten mutlak değer fonksiyonun en küçük değer 0 olur. Dolayısıyla x eşittir 8 için fonksiyon 0 değerini aldığından, yani 4 çarpı 8 eksi 32 0 değerini aldığından fonksiyonun minimum değeri 0 olarak hesaplanabilir. Çünkü mutlak değer fonksiyonu daha küçük bir değer alamaz. Eksi değer alamaz. 0 olduğu bir değer var. 8 ile 3 ile 11 aralığında. Dolayısıyla fonksiyon minimum olarak 0 değerini alır diyebiliriz. Maksimum değerine baktığımızda x eşittir 11 için fonksiyonumuz 4 çarpı 11 eksi 32 değerini alacaktır. Yani 44 eksi 32'den mutlak değer içinde 12 değerini alacak. Yani fonksiyonumuzun alabileceği maksimum değer içinde 12 diyebiliriz. Artan ve azalan olduğu aralıkları bulalım. Şimdi fonksiyonumuz zaten mutlak değer fonksiyonu olduğu için artan bir fonksiyondur. Dolayısıyla artandır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda da f r'den r'ye olmak üzere fx mutlak değer içerisinde 3x eksi 6 artı 4 fonksiyonuymuş. Yine f2 ve f-2 değerlerini istiyor bizden. F2'yi hemen bulalım. 3 çarpı 2 eksi 6 artı 4 olacaktır. Yani 6 eksi 6 artı 4'ten bu mutlak değerimizin içerisi 0 olacak. Yani f2 değerimiz için 4 diyebiliriz. F eksi 2'ye bakalım şimdi. F eksi 2'de 3 çarpı eksi 2 eksi 6 artı 4 olacaktır. Yani mutlak değer içerisinde eksi 12 artı 4. Eksi 12 mutlak değer dışına 12 olarak çıkacak. 12 artı 4'ten de burası 16 olarak hesaplanabilir. Yani f2 değerimiz 4, f eksi 2 değerimiz 16, 4 artı 16'dan da fonksiyonumuzda bizde sorduğu değerlerin toplamı 20'dir diyebiliriz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.